Sarsılmaz ülkemizin en büyük hafif silah sektöründeki üreticisi. Bizler yıllardır teknolojiye olan yatırımımızla bu sektörde en büyük oyuncuyuz, en büyük üreticiyiz. Bu bağlamda tabancalardan piyade tüfeklerine, makinalı tüfeklerden uzaktan kumandalı silah sistemlerine, robotik sistemlere ve bunları üreten yan sanayilere kadar, mühimmata kadar çok şirket sahibiyiz. Dolayısıyla bu coğrafyada bu kadar ürünü bir arada tek kullanıcıdan son kullanıcıya ulaştırabilen firma sayısı gerçekten az. O yüzden kritik ve büyük projelerin konuşulduğu IDEX, her geçen yıl büyüyen İDEX'te biz de son kullanıcılara gerek Birleşik Arap Emirlikleri firmalarına gerekse dünyanın önde gelen ülkelerinin heyetlerine burada hem ülkemizi hem firmamızı hem ürünlerimizi sunduk. İnşallah ülkemize de döviz kazandırmaya devam edeceğiz. Bu kadar ürün bileşkesinin oluşturduğu işler çok büyük hacimli işler ve bunların sonlandırılması görüşmelerinin devam ettiğini ifade edebilirim. Burada kulelerimizle, silahlarımızla, mühimmatımızla son kullanıcıya tek bir üreticiden ürün sunuyoruz. Yeni sürprizlerimiz olacak yakın zamanda. iki bin yirmi dört bizim yatırımlarımıza devam ettiğimiz bir yıldı. Best Defense şirketini grubumuza katarak aslında uzaktan kumandalı silah sistemlerinde çok önemli bir adım atmış olduk. Aynı zamanda T R Mekatronik'in ürettiği, TUSAŞ'la ortak şirketimiz T R Mekatronik'in ürettiği yirmi milimetrelik burun topunu altı namlulu olarak Milli Muharip Uçağı Kaan'a sözleşmesini imzaladık. Sarsılmaz ürünleri yüz binlerle ifade edilen adetlerle dünyada son kullanıcılarıyla buluştu. Dolayısıyla hem yatırım hem üretim açısından verimli bir yıldı bizim için.